Kadın darsa ve küçükse, işte şişme bebek diye anlattığım, kutsallığı yoksa, ruhsallığı ve derinliği yoksa ve maddede kaybolmuşsa, daha basit, daha standart bir kadınsa, yani işte deniz değil, okyanus değil, bir göl ya da hatta havuz ya da küvetse, erkek için tabii ki daha ezik bir kadın oluyor. Erkek için onu yönetmek çok kolay. Genelde erkek ne diyorsa onu yapıyor. Beni arama diyor, aramıyor. Şöyle yapma diyor, böyle yapmıyor. Dolayısıyla hayat kadını diyebileceğimiz kadınları örnek verebilirim. Yani erkek istediği zaman gelen, erkek istediği zaman giden. Yani kadının gücü azaldığı zaman, kutsallığı ve değeri azaldığı zaman erkek ne diyorsa onu yapıyor. Gel diyor, geliyor, git diyor, geliyor. Git diyor, gidiyor. Şimdi tanrıça seviyesinde bir kadına gel dediğinde gelmez, git dediğinde gitmez. O da öyle hissettiğinde olur her şey ve aslında onun yönetiminde her şey. Yani erkek yönetiyorum zannetse de kadın ruhsal olarak genişlediğinde erkeği o yönetiyor aslında. Erkek bunun farkında değil. O manipüle ediyorum zannettiğinde bile manipüle olmayı seçen kadın zaten. Muhtemelen o Tanrıçayı Uyandır'da ve Efsane Kadınlar Kulübü'nde olanlar anladı ne demek istediğimi. Kadının vajinasından geçiş yaptığımız spiritüel enerji azaldıkça ve kadın şişme bir bebeğe doğru, kutsal bir varlıktan şişme bebeğe doğru enerjisi küçülüp daralıp, spiritüelliği azalıp işte okyanustan denize, denizden gölete, gölden havuza, küvete kadar daralabilir.